Evet, bugün Minecraft oynuyorum ama oyundan kalplerim var. Farklı challenge'larla farklı kalpler elde ettiğim bu videoya hoş geldin ve parkurların, labirentlerin ve son olarak da kocaman bir yaratıkla kapıştığım videonun devamını izlemek için videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma ve şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar selamlar videoma. Hoş geldiniz. Bu videoda size birlikte Minecraft oyun kalplerimiz var fakat bunları herhangi bir challenge'larla geliştirerek bir üst seviyeye taşıyacağız. Yani oyun kalplerimizi tek tek toparlamaya çalışacağız. Fortnite kalbi, Pikachu kalbi falan filan, Pokemon kalbi hepsi var ve sonda boss'umuz olan yaratığı yani Huggy Wuggy kesmeye çalışacağız. Şimdi isterseniz yavaştan video geçelim. Ayrıca da videonun başında like atanlara bu ney bu? Papatya'yı e, veriyorum. Teşekkür ederim. Videoya geçelim. Arkadaşlar burada üstte gördüğünüz gibi görevlerimiz var. Mesela bize diyor ki on tane tahta kazmayla bir şeyler kır diyor. O yüzden biz hemen ağaç kazarak başlayacağız. Arkadaşlar sanırım beş tane odun bize yeter. Buradan dönüştürelim. Hop, bir tane kazma, bir tane çubuk, bir tane de crafting table, yani çalışma masamızı yaptık ve hemen bu şekilde gördüğünüz gibi tahta kazmamızı yapıp herhangi bir blok şöyle kıralım. Mesela tamam, e, çimenleri de sayıyor arkadaşlar. Çimenlerden hemen bir level atladık ve burada gördüğünüz gibi Fortnite kazması ve sol altta gördüğünüz gibi de Fortnite kalbimizi aldık. Şimdi Fortnite kazmasını alalım. Burada da bir tane buton var. Acil butonu. Buna basacağım fakat çok korkuyorum. Dediğim gibi farklı farklı challenge'lar var, görevler var ve bunları... Abi bir dakika. Among Us geldi ve iki kalbim var ve bana çok yarım kalp vurdu. Bir dakika. Ben, benim bunu sanırım öldürmem lazım. Imposter geliyor. Ve elinde kılıç da geliyor maalesef. Imposter durur musun kardeşim? Bir tane ölsene artık. Tamam, öldürdüm arkadaşlar ve bu şekilde gördüğünüz gibi sol altta Among Us kalbime geldi. Tamam, şimdi bize bir tane e, bıçak vermiş. Imposter bıçağı ve ayrıca da bir tane profesör doğurma değil, e, çağırma yumurtası.
Doğurma yumurtası.
Şimdi hemen bunu buraya koyalım. Bakalım, aynen profesörümüz geldi ve bize diyor ki on altı tane ağaç toplayıp profesöre sağ klikle, yani mouse'un sağ kliğiyle verin diyor. Tamam, hemen yapalım. Bu da kolay. Bunlar kolay şeyler. Fakat arkadaşlar biliyorsunuz ki kanala bayağı uzun süredir normal video gelmiyordu. Yani geliyordu fakat hani hastaydım ve eski videoları atmak, stok videoları atamadım. Stok videom da yoktu ve eski videoları atmak zorunda kaldığım için bazı arkadaşlar bana linç girişiminde bulunmuş. Abi işte niye eski video atıyorsun? Eski video atılır mı diyenler var. Arkadaşlar hastaydım. Kusura bakmayın bu yüzden de.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba?
Yani yapacak bir şeyim yok. Hastaydım dediğim gibi. O yüzden de mecbur eski videoları atmak zorunda kaldım. İki videoyu birleştirip atmıştım. Zaten herhangi bir kazancım yok o videodan da. Neyse şimdi hemen profesöre buradan. Merhaba profesör. Buna bu şekilde on altı tane verelim tabii ki. Al profesör. Tamam, on altı tane oldu ve bize bir tane Super Mario parkur diye bir şey verdi şapkası ve Pikachu kuyruğu verdi. Bir dakika, Pikachu mantıken elektrik çarpıyordur. Mesela bu coin'e elektrik çarpmaya... Oy, köylü mü yandı? Tamam, köylü yanmadı. Bir dakika oğlum, çok güçlü bu. Kendime çarptırsam ama sıkıntı yaşayıp bir tane. Abi evet ya, tam tam yani cümlem daha bitmemişti ve kendimi çarptım. Oo bir dakika, buraya tuzak kurmuş köylüler. Ben şuradan atlayayım en iyisi. Şimdi arkadaşlar ve de burada bir tane Super Mario gördüğünüz gibi şapkası var. Ben bunu giysem, ha, sağ klikle diyor. Sağ klik dedim. Oy bir dakika, ben bu arada parkurda aşırı iyiyim arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim size. Hemen şuradan odunlarımızı alalım. Böyle başlangıca koyalım. Sanırım şurada bir sandık var, onun içinden bir şey alacağım. Alacağım sanırım. Durun bakalım şimdi.
Eee... Evet arkadaşlar şimdi tekrar <laughs> tamam, şimdi şuraya atlasam şuradan şuraya atlayacağım sanırım. Evet şu an çok iyi gidiyorum. Ben aşırı iyi gidiyorum. Tamam şu an mükemmelim. Buradan sanırım şuraya şöyle atlayacağım. Burada bir tane cam var. Ben bu arada parkurda aşırı iyiyim arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim size. Ee, neyse devam edelim arkadaşlar. Ee, şuradan şuraya atlayalım hemen. Şuradan şuraya atlayalım. Buradan şuraya atlayalım. Tamam. Şimdi buradan merdivenler biraz sıkıntı yaratabilir ama tamam. Geçtik burayı da. Şimdi hemen şu aradan şu şekilde atladım ve cama ulaştım. Tamam. Super Mario kalbimizi aldık ve beni direkt aşağı ışınladı. Sol altta diyor ki shift'e basılı tutarak zıplarsanız süper jump, yani güçlü bir şekilde zıplarsınız diyor. Ayrıca da çalışma masasında kalp var, onu yapmanızı istiyorum falan diyor. Neyse şimdi bir tane deneyelim. Oy bir dakika bayağı yükseldim. Uf bu çok iyi bir özellik. Bu bayağı bir özellik. Iron Golem bana bakıyor. Neyse merhaba Iron Golem diyelim. Köylere zarar vermedik, bize saldırmaz. Çalışma masamız vardı zaten. Aa bir dakika evet. Burada Minecraft Yurt diye bir şey var ve üç tane toprak koyuyoruz. iki tane de yap üç tane de yaprak koyuyoruz ve kalbi yapabiliyoruz. Fakat bizim maalesef ki bunları alabilmemiz için, e, yaprak alabilmemiz için direktmen bir tane bu şekilde balta yapalım. Baltamızı yaptık ve demir golemi keselim. Başka bir şekilde maden inmemize gerek yok. Direkt bu demir golemden toplayabilirim. Demir golemi şöyle vurup çağıralım. Kaçalım sonra buralardan. Bir dakika koyamadım. Çok korktum. Tamam şimdi bunu... Abi ben unuttum bunu. Hayır dur. Dur. Bir, bir dakika. Tamam. Şu an iyiyim arkadaşlar. Buradaki demir golemi kesip hemen bir tane makas yapacağım ve yaprakları keseceğim. Tamam demir golemi öldürdük. Bakalım. Tamam dört tane verdi demir. Çok iyi. Hemen iki tane makas, iki tane demir de kullanalım ve makas yapalım. Şimdi buradan bizim şunları kesmemiz lazım. Ver bakayım. Aynen. üç tane lazım bize. Fazla lazım değil. Hatta şöyle bir girişeyim. Tamam. Bize çok çok yeterince lazım zaten. Şu an üç tane de güzel toprağım var ve bunları kullanarak şimdi bir sonraki kalbimizi yapacağız arkadaşlar. Fakat benim çalışma masam nerede? Elime mi aldım? Yo. Neyse bir tane daha yapalım. Kaybettik. Neyse sıkıntı yok. Hemen şuraya koyalım. Ee, oy bir dakika ben bu zıplamayı unutmuştum. Dur. Tamam şimdi bizden ne istiyor? Şu şekilde bir hatta dur direkt alabiliyor mu? Aynen. Kalbim Minecraft yırt diyor. Oo bir dakika minecraft oyununun kalbini çağırdık ve burada bir sürü köylü var. Onlara ne yap diyor bir dakika. Bir şey diyor ama anlamadım. Allah nereye gidiyorsun? Bunlara ne yapacağım? Vuracağım mı? Oha nereye gitti oğlum köylü? Bir dakika benim görüş, vuruşum o zaman aşırı güçlendi. Kree merhaba. Bir tane vurabilir miyim? O da uçtu. Menemen gibi oldu bir ara. Menemen koyun vardı. Onlar gibi oluyor şu an. Hepsi uçuyor. Jake buraya gel. Jake'e de vurduk arkadaşlar. Jake de. Oha Jake uçmadı. Bir dakika. Gel bakayım buraya. Evet artık uçtu. Evet merhaba Pog. Pog diye isim mi olur? Domuz git. Tamam domuz da gitti. Norman. Norman buraya gel. Norman uçamadı bir dakika. Norman gel bakayım buraya. Uçacaksın mı Norman? Norman uç kardeşim. Tamam Norman'ımız da gitti arkadaşlar. Burada bir tane de Scar var. Scar buraya gel. Scar'ı da uçurduk. Tamam şimdi burada Rick var. Rio pardon Rio'ymuş özür dilerim. Ama Rio sen uçmazsan olmaz ki dostum. Aa direkt vurunca oluyormuş. Öyle desene dostum ya. Evet şu an G T A kalbimiz de açıldı ve bu roketi verdi bize. Of bir şey diyeyim mi? Bu mod da çok güzel gözüküyormuş. Bir dakika. Ciddi anlamda çok güzel gözüküyor. Baksanıza bloklar falan uçuyor. Bayağı iyi. Evet e, bu köye sonradan bir zarar vereceğiz. Fakat bize bu şekilde bir sanırım bu elimdeki labirent olması gerekiyor. Ve Pac-Man. Ha Pac-Man'in kalbini kazanacağız sanırım bunu bastığımda. Ben nereye geldim? Abi ben nefret ediyorum bu arada. Yemin ederim en nefret ettiğim şey ya. Parkurdan her zaman nefret etmişimdir ya. Parkurdan ziyade labirentten, labirent parkurlardan her zaman nefret etmişimdir arkadaşlar. Bak burası da değil. Çıldıracağım. Hiç sevmiyorum. Abi bir dakika bu yol. Evet burada bir tane sandık var. Pac-Man kalbi çok güzel. Pac-Man kalbimizi de aldık bu şekilde. Aa bir dakika bu kim?
Evet arkadaşlar, bu yüzden video atamıyorum işte. Aşırı şekilde öksürüğüm geliyor ve video sürekli kesilecek diye çok korkuyorum. on altı domuz et, domuz etine. Tamam ama domuzu nereden bulacağız şimdi, o sıkıntı. Bizim domuzları bulmamız lazım arkadaşlar. Hemen bir domuz bulalım ama bir dakika. Ondan önce benim bu köylüyü kapatmam lazım. Yoksa bu kaybolur gider. Gel bakayım buraya köylü. Ya çıkma lütfen, çıkma. Başka bloğum yok. Tamam. Arkadaşlar bunu buraya hapsettik ve gidip domuzları toplayalım şimdi. Burada bir tane demircimiz var. Acaba içinde ne eşya var? Onu da alalım. Onları da alalım. Domuz bulmak biraz yoracak gibi bize. Köylü bir kalkar mı? Uyuyamıyorum. Niye uyuyamıyorum ben ya? Heh, uyudum arkadaşlar. İlk gecemizi bu şekilde geçirdik. Ayrıca da arkadaşlar bu arada sabah olsun anlatacağım bir dakika. Aa bak bu gülü. Arkadaşlar bu gülü de şu an bir dakika çekilir misin? Bu gülü de arkadaşlar şu an bu videoyu buraya kadar izleyenlere veriyorum. Şöyle hemen takdim edeyim. Tamam. İşte bizim dediğim gibi domuz bulmamız lazım. on altı tane diyor. on altı tane bulmak biraz bizi zorlayacak ama neyse sıkıntı yok. Hemen buluruz. Ayrıca bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki Discord kapandı. Geçen videodan da söylemiştim. Instagram'da beni takip etmeyi unutmayın. Ben havalı bir şekilde böyle kaydet falan atacağım Instagram'a. Bilginiz olsun. Instagram'a yani hepinizi bekliyorum. Oha bir dakika, orada zombi şey domuz topluluğu var. Benim oraya gitmem lazım direkt.
Fıtı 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 fıtı.
İskelet sesi geliyor. Ben iskeletleri hiç sevmiyorum. Evet, bu imposter'ın bıçağıyla kesmeyi düşünüyorum. Bunları öldürürlerse. Tamam. Hatta baltayla kessek daha hızlı olacak gibi sanırım. yedi tane oldu arkadaşlar. Şimdi hemen şuradan da keselim. Evet sekiz tane oldu. Dur domuz lütfen bana, sana çok ihtiyacım var lütfen. Atlama, intihar etme. Şurada bir tane daha domuzumuz var. on bir tane oldu. on iki tane de bu diyelim mesela. Yani şuradan tamam. Çok iyiyiz arkadaşlar. Şurada bir tane daha domuzumuz var ve görevleri hızlı hızlı yapıyoruz. En sonunda dediğim gibi boss var. O boss'u yeneceğim harbiden. Bak bu bayağı güçlüdür büyük ihtimalle. Bir tane atayım. Oy çok güzel gözüküyor, bir şey değil mi? Ama bizim domuz bulmamız lazım. Domuza ihtiyacımız var maalesef. Evet arkadaşlar ben domuzlarımı topladım. on sekiz tane etim oldu. Domuz etimiz. Bunlara gidip şimdi köylüye vereceğim ve sıradaki kalbimi de alacağım. Acaba sıradaki kalp ne? Son iki kalbim kaldı. Sonuncu sanırım dediğim gibi boss olacak da ben o köyü kaybetmedim inşallah. Tamam, köy şu tarafta. Bak burada domuzlar varmış. Etrafında bayağı domuz var. Direkt domuzları toparladım zaten. Allah, fall damage yemek istemiyorum. Canım çok az. Arkadaşlar bu arada e, Instagram duyurusunu yaptım. Köye gidene kadar da size bir şey daha söyleyeceğim. Beni Kick'te de yalnız bırakmazsanız çok sevinirim. Kick'te yayınlara başlayacağım. Daha özgür, daha serbest olduğum bir platform. E, yani en azından küfürden serbestim de hani şarkı açabildiğim, video izleyebildiğim, sürekli sizle sohbet, muhabbet canlı bir şekilde yapabildiğim için daha güzel olacağını düşünüyorum. O yüzden beni Kick'ten ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz, eyvallah, şimdiden teşekkür ederim. Domuzcuk şey e, sen ver bakayım bana. Oo bir dakika, Roblox kalbi verdi. Roblox ama Türkiye'de yaşadı, yasaklandı, neyse. Şimdi burada son olarak Huggy Wuggy çağırma yumurtamız var ve ben bunu neyle keseceğim? Mesela bunu buraya koysam. Oo bir dakika, bu bayağı büyük. Oğlum sen çok büyüksün. Bacağı falan, bacağından bile küçüğüm. Bir dakika bunu fırlatsam. Oy bir dakika, bu çok güçlü o zaman. Bana vuruyor mu? Kaç vuracak? Umarım ölmem. Aa öldü. Oha bana vurduğu için direkt öldü mü cidden? Oha bir dakika, çok iyiydi arkadaşlar o zaman ve bu şekilde gördüğünüz gibi roket launcher'ımız var ve bu köy bu şekilde. Ufak bir tamir edeceğim. Çok ufak.
Pek zarar vermeyeceğim köylülerin evine. Ufak bir şekilde tamir edip tamam. Bir dakika, şurayı da tamir etmem lazım. Başka tamir edilecek bir yer var mı bakayım? Ha, şurada, şuralarda. Tamam arkadaşlar, çoğu yeri köyde gördüğünüz gibi tamir ettim. Köy çok güzel oldu dediğim gibi. Ve arkadaşlar bakalım. Bütün kalplerimizi tamamladık şu an. dokuz tane sanırım. Aynen bakayım. üç, on tane kalbimiz var sanırım. Aynen on tane kalbi tamamladık arkadaşlar. on tane kalbi tamamladık. Hop. Ve harbiden G T A'da verdiği, şu G T A kalbinde verdiği roket launcher, yani roket atar aşırı güçlü. Ve zaten aa bir dakika, burada tamir edilmemiş köy evleri var. Onları da tamir edelim hemen. Tamam. Arkadaşlar köy... Öldüm. Abi her şeyim gitti. Olamaz ya. Arkadaşlar neyse. Videonun burada yavaştan sonuna gelelim. Yapacak bir şey yok. Bir dakika. Oha, shift'e basarak çok hasar atıyorum şu an. Oha çok iyi. Bir özelliğimizi daha öğrenmiş olduk. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada yavaştan sonuna gelelim. Şöyle manzaraya karşı videonun bitirişini yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenler açıklama kısmına ne yazsın? Roblox yazsın arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler videonun yorumlarına şu an gitsin ve Roblox yazsın. Roblox yazdığınız bütün yorumlarınıza kalp bırakacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve ayrıca video fikirleriniz varsa açıklama kısmına, yani yorumlara, aşağı taraftan yorumlara yazmayı unutmayın. Açıklama kısmından beni adresimden, Kick adresim ve ayrıca Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. beş bin abone olmak cidden çok yakın. Abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve bay bay.